Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sevgili öğrenciler, ezberleme nasıl yapılır? Kolay ezber teknikleri nelerdir? Bu konuyu ele almak istiyorum. Konumuza geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz konumuza geçelim. Öğrenim hayatınızda işinizi kolaylaştıracak kolay ezber teknikleri nelermiş? Gelin beraber ele alalım. Evet sevgili öğrenciler, hepimiz zaman zaman bir şekilde ezber yapmaya ne yapıyoruz? İhtiyaç duyuyoruz. Öğrenim hayatımızda ezberciliği zaten pek tavsiye etmiyoruz ama ezberlememiz gereken birçok şeyler oluyor. Bunları kalıcı hale getirmek için. Ezber yapmak doğru bir teknik değil ama bunu daha etkili bir hale getirip öğrenim hayatımıza destekleyebiliriz. Sınavlar, sunumlar, şarkılar, şiirler, hatta bazen arkadaşlarımıza yazacağımız ya da grupta yazacağımız konuşmalarda ezber gerektirebilir. Sonuçta ne sebeple olursa olsun ezber yapmak çok önemlidir ve çoğu insan için de zor bir durumdur. Herkes kolay kolay ezber yapamaz. Bunun da birçok sebebi var ezber yapamamanın. Eğer siz de kolay ezber yapamıyorsanız, zorlanıyorsanız size biraz sonra bahsedeceğim teknikleri izleyerek ezberleme yönteminizi güçlendirebilirsiniz. Ezber taktiklerini kullanarak. Devam edelim sevgili öğrenciler. Ezber konusunda başarılı olan insanlar da var. Bunları sürekli ezber yapa yapa beyni bu konuda geliştirmişlerdir. Bazıları da ezberleme nasıl kolay bir şekilde yapılır, bunun yolunu öğrenerek edindiği bilgileri hafızaya almada başarılı olmuşlardır. O zaman şimdi gelin sevgili öğrenciler, sizin için bir işkenceye dönüşen bu ezber tekniklerini inceleyelim ve işinizi kolaylaştırmaya başlayalım. Öncelikle beyninizin buna hazır olması gerekiyor ve siz de istekli olmanız gerekiyor. Kendinizi motive etmeniz gerekiyor. Ben yapabilirim, başarabilirim, ezberleyebilirim diyerek. Evet, gördüğünüz gibi bir çalışma ortamı çok düzenli, tertipli. Ezberleme çalışmalarında ele alacağımız ilk nokta çalışma ortamları ve ezberlediğimiz ortamlar. Ezberleme nasıl yapılır?
İşte bununla ilgili birçok soru vardır. Bunların cevaplarını tek tek ele alacağız şimdi sevgili öğrenciler. Öncelikle bilmeniz gereken şeylerden birincisi de sessiz ve düzenli bir mekana ihtiyacınız olmasıdır. Ezber yapacağınız ortamın sessiz ve düzenli olması gerekiyor sevgili öğrenciler. Çalışma ortamınızda ezber yapmaya uygun hale getireceğiz ve dikkatinizi dağıtacak unsurlardan, yani telefon, bilgisayar, televizyon ve karışıklıklardan ortalığı toparlayacağız, kaldıracağız, bunları yok edeceğiz ve daha sonra ezberlemek için ortamımızda ezber tekniklerini uygulamaya başlayacağız sevgili öğrenciler. Artık ortamımızla birlikte zihnimizi de hazırlamamız gerekiyor. Bunun için ezber konusunda zorlananların sıklıkla yaptığı hatalardan biri de şudur sevgili öğrenciler. Beyni hınca hınç dolu bir kafanın içine yeni bilgiler sığdırmak çok zordur. Bunun için işte olmuyor, ezberleyemiyorum, aklıma girmiyor gibi isyanlarda bulunabilirsiniz. Bunun için de şunu yapmanız gerekiyor. Ezber yapmaya başlamadan önce zihninizi boşaltmanız gerekiyor sevgili öğrenciler. Aklınızda başka bir şey varken diğerlerini doğru bir şekilde odaklamanız pek mümkün değildir. Dolu bir bardağın içine daha fazla su ekleyebilir misiniz? Hayır. O yüzden beyninizi boşaltmanız, ezberlemek için hazır hale gelmeniz gerekiyor. Diğer bir yöntemimiz ise sevgili öğrenciler, bu öğrenme, ezberleme, öğrenme sürecinde 5 tane genel hata yapıyoruz. Bu hataları düzelttiğimiz takdirde ezberlememizin daha kolaylaşacağını söyleyebilirim. Örneğin mesela küçük adımlarla ilerlememiz gerekiyor ezberlemeye geçmek için. Her konuda olduğu gibi ezber konusunda da küçük küçük ilerlememiz gerekiyor. Böylece motivasyonumuz artar, daha başarılı oluruz. Beyniniz de ezber yapmaya alışmaya başlar sevgili öğrenciler. Yani buna bir türlü ısınma diyoruz. Nasıl ısınmayan kaslarla spor yapmaya başlarsanız sağlık sorunları yaşarsınız. Beyninizle ısıtmadan ezberlemeye çalışırsanız zorlanacaksınız ve kalıcılığı olmayacaktır. Küçük şeyler ezberleyerek beynimizi ısıtmamız gerekiyor. Isınma çalışmaları yapmamız gerekiyor. Daha sonra bunu ezber yaptığınızı gördükçe ne yapacaksınız? Kendinize güveniniz artacak ve daha başarılı olacağınızı göreceksiniz sevgili öğrenci.
Evet, ezber yapabilmek için küçük kartlar hazırlayın sevgili öğrenciler. Ve bunu göreceksiniz size çok faydası olduğunu. Özellikle de aklınıza tutmakta zorlandığınız tarihler, formüller, terimler, yabancı kelimeler gibi bilgileri hazırlayacağınız minik kartlara yazarak bunları daha kolay ezberleyebilirsiniz. Gün içerisinde boş kaldığınız anlarda da bu bilgi kartlarına bakarak bu bilgileri belleğinize daha kolay kaydedebilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, bazıları da sessiz okumalarda, yani sessiz ezber tekniklerinde başarısız oluyor. O yüzden kişiden kişiye değişmekle birlikte yüksek sesle okuyup ezberlemek de kalıcı bir yöntem olabilir. Yüksek sesle okumak kolay ezber yapma teknikleri arasındadır. Çünkü bu şekilde hem içinizden hem de dışınızdan duyacak, hem görerek öğreneceksiniz hem de işiterek öğreneceksiniz. Ama bazı insanlar ise sessiz ortamlarda ezberlemeyi tercih edebilir. Söylediğim gibi bu kişiden kişiye değişebilir. Evet, zamana dikkat edin. Bazıları kolay ezber yapabilmek için gece yatmadan önce zamanı kullanması gerektiğini söylese de bu pek doğru bir yaklaşım değildir. Bunun doğrusu şöyledir sevgili öğrenciler. Geceler beyninize bütün günü yorgunluğu olacağı için ezber yapmak için zihnimizin dinç olması gerekiyor. Zihnimizin dinç olduğu en uygun zamansa sabah vakitleridir. Genelde ezberleme tekniklerini sabahları yapmamız gerekiyor. Ancak yatmadan önce ezberlediğimiz konuları tekrar edersek bunun kalıcılığını %20 veya %30 oranında artırabiliriz. Yani ezberlemek için değil ama yatmadan önce konu tekrarı yapmak, ya ezberlediğimiz bölümleri bir gözden geçirmek kalıcılığı %20 ve 30 artırabilir. Evet, yazarak çalışın. Sesli ya da sessiz biçimde okuduklarını belleğine kaydetmek için klişe ama epey etkili olan yazarak çalışma yöntemini denemelisiniz sevgili öğrenciler. İsterseniz özet niteliğinde aklınızda kalanları yazabilirsiniz. İsterseniz ezberlemeye çalıştığınız bilgilere bakarak yazma seçeneğini kullanabilirsiniz. Hatta bu konuda iki yöntemi de kullanıp verim alıp hangisinden verim aldığınızı gözlemlemeniz gerekiyor. Verim aldığınız yöntemin üzerine gidebilirsiniz. Zeka geliştirme yöntemlerini kullanabilirsiniz sevgili öğrenciler. Bunun için ne yapıyoruz? Beyninizi ne kadar çok geliştirirseniz o kadar kısa sürede içerisinde ezber yaparsınız. Kaldı ki zeki bir insan olmak için uğraşmak yalnızca ezber yapmanızda değil, hayatınızın her alanında işinize yarayacaktır.
Bunun için beyin egzersizleri yapmayı alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Alışkanlık haline getireceğiniz basit şeylerin gücünden faydalanmalısınız. Örneğin baskın olmayan elinizi kullanarak beyninizin pasif nöronlarını harekete geçirmek gibi, işinize farklı güzergahlardan gitmek gibi, her gün yeni bir şey öğrenmeyi alışkanlık haline getirmek gibi beyninizi ne yapıyoruz? Beyin egzersizleri yapabilirsiniz. Belleğinizi güçlendiren yiyecekler tüketin sevgili öğrenciler. Ezber yapmayı işkence olarak görmek istemiyorsanız hafızayı güçlendiren yiyecekler tüketmelisiniz. Ezber yaparken ya da daha öncesinde tüketeceğiniz yiyecekler ile beyninizi daha aktif biçimde kullanabilirsiniz. Ve daha çalışmalarınızdan daha verimli sonuçlar alabilirsiniz. Örneğin beynin bilişsel fonksiyonlar üzerinde olumlu etkiye sahip olduğu herkes tarafından bilinen balık, kuru üzüm, fındık, ceviz, K vitamini barındıran ıspanak, brokoli, süt ve süt ürünleri, yeşil çay, yumurta, elma, muz, soğan, havuç gibi yiyecekleri tüketerek daha kolay bir şekilde ezber yapabilirsiniz. Ezberler yaptığınız konuların kalıcılığını sağlayabilirsiniz sevgili öğrenciler. Hikaye yazın sevgili öğrenciler, diğer bir yöntem hikaye yazın. Kolay ezber tekniklerinden bir tanesi de hikaye yazmaktır. Peki hikaye yazmaktan kastımız ne sevgili öğrenciler? Yapmanız gereken şey özellikle ezberlemekte zorlandığınız bilgileri bir araya getirip bunlardan bir hikaye oluşturuyorsunuz. Yani bu kavramları birleştirerek hikaye yapıyorsunuz, oluşturuyorsunuz. Bir nevi kavram haritası gibi düşünün. Mesela ABC terimlerini kalem, defter, kitap gibi biçimde kodlamalı. Sonra da bu kodlamalardan aklınıza kalacak bir hikaye yaratabilirsiniz. Siz de bunu kendinize has yöntemler kullanabilirsiniz. Kavram haritası oluşturmak gibi ya da bunu görselleştirmek gibi, görsellerini çizip resimlemek gibi yöntemlerde kullanabilirsiniz. O kişiden kişiye değişebilir. Kendinize ya da başka birine konuyu anlatın. Birkaç kez okuduğunuz bilgileri yazdıktan sonra bir de üstüne anlatmayı deneyin sevgili öğrenciler. Eğer yanınızda ezberlediğiniz şeyleri anlatabileceğiniz biri varsa ona, yoksa da kendi kendinize anlatmayı deneyin. Hatta daha sonra söylediklerinizi kontrol ya da tekrar etmek amacıyla ses kayıt cihazı da kullanabilirsiniz. Ve böylece kendinizi dinlediğinizde hatalarınızı daha net göreceksiniz ve ezberinizin de arttığını fark edeceksiniz. Evet, hafızanızı güçlendirmenin yollarını öğrenin sevgili öğrenciler. Ezberleme nasıl yapılır sorusuna verilebilecek cevaplardan biri de hafızayı güçlendirmektir. Sonuçta daha güçlü bir hafıza, akılda kalan daha çok bilgi demektir. İşte bu nedenle Bugünden başlayarak unutkanlık sorunundan kurtulmak için çaba göstermeli, hafızanızı güçlendirecek çalışmalar yapmalısınız. Zeka soruları çözebilirsiniz, bulmacalar çözebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz, daha birçok şey hafızanızı güçlendirecek çalışma yapabilirsiniz. Hafızanız güçlendiği takdirde ezber yeteneğinizin de arttığını fark edeceksiniz. Evet, hafızayı güçlendirmek için size 5 tane önerim var sevgili öğrenciler. Birinci önerim şu: iyi bildiğiniz bir yer seçin, eviniz ya da ofisinizde mesela. İkincisi, rotayı planlayın, rotanızdaki belirli yerleri seçin. Örneğin kapınız, banyo, mutfağınız gibi. Üçüncü adımda ne ezberlemek istediğinize karar verin. Ve coğrafya, test ve şiir, tarih gibi. Dördüncü adımda zihinsel bir görsel ile veya iki ögenin yerini belirleyin. Belleğinize yerleştirin. Görsellerinizi abartın. Örneğin onu zihninize sokmaya zorlayan ilginç veya çılgın görüntüler kullanabilirsiniz. Beşinci adımda ise görüntüyü anımsatıcı hale getirin. Bunlar kullandığınız takdirde ezberleme yöntemlerinizin daha da güçlendiğini, arttığını fark edeceksiniz. Bunun detaylı halini bakın şu şekilde sıralayabiliriz. Daha açık olmak gerekirse ezber gerektiren bir sınav için bir gün öncesinden değil de birkaç gün öncesinde çalışmaya başlamak daha yararlı olur. Daha verimli çalışabilmek için deneyeceğimiz birçok yöntem vardır. Bakın siz de burada 12 tane yöntemi aşama aşama verdim. Biraz sonra bunun açıklamalarını tablo halinde vereceğim ama okumayacağım. Siz onu videoyu durdurarak tekrar tekrar ele alabilirsiniz. Mesela ne yapabiliriz? Birincisi, ne öğrendiğinizi anlamaya çalışın. İkincisi, sizin için optimal olan çalışma zamanını öğrenin. Üçüncü olarak en gerekli bilgiyi öğrenin. Detaylardan kaçının. Dördüncü olarak sadece en iyi materyalleri seçin. Beşinci olarak öğrenmeniz gerekenleri birine anlatın. Altıncı olarak öğrendiklerinizi belirli mekanlarda bağdaştırın. Mesela bunu nerede ezberliyorsunuz? Diyelim ki balkonda, onunla bağdaştırın. Yedinci olarak karşıt şeyleri öğrenin. Zıtlarını öğrenmek de pekiştirir. Sekizinci olarak bağlantılı kelimeler kullanın ezberlediğiniz şeylerle ilgili. Dokuzuncu olarak yeni öğrendikleriniz ile önceden öğrendikleriniz arasında bir bağlantı kurmanız gerekir sevgili öğrenciler. 10. olarak hikayeler uydurun. Bunları hikayeleştirin ya da kavram haritaları oluşturun zihninizde. 11. olarak kayıt cihazı kullanarak kayıt cihazını anlatın, anlattıklarınızı tekrar dinleyin. Daha sonra 12. olarak da ezberleyeceğiniz şeyleri görselleştirerek zihninize yerleştirebilirsiniz sevgili öğrenciler. Bakın bunu detaylı olarak tabloda açıklamalarını veriyorum. Burayı okuduğunuzda daha detaylı olarak ele alabilirsiniz bu bölümü.
Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.